Şu kara çakmaklıyı dün yakaladım. Soğukta dışarıda kalmıştı. Çok da güzel oynadı gelirken. Zaten belli kuş. Ayrıca geçen söylediğim gibi şöyle kümese bakalım. Miskinin yumurtası olur demiştim. Bir tane bugün oldu. Arap'ın da yakında çıkar. O da eşi bekliyor zaten. Havalar da çok soğuk, korkuyorum. Acaba bir şey olur mu diye yavrularına. Eşhaneye de yeni bir biraz daha şekil verdim. Daha güzel dursun. Eşhane kesinlikle lazım arkadaşlar bence. Çünkü hani istediğiniz kuşu istediğiniz kuşla eşlemek için kesinlikle gerekiyor. Bence kesinlikle lazım bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim.